Evet dostlar, yeni bir Elden Ring videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün size hemen şuradan göstereyim. Gümüş ve altın tavuk bacak kasımını ve aynı zamanda Rune Arc kasımının pratik yollarını göstereceğim. Şimdi ilk başta yapmanız gereken şey şu haritanın bu bölgesinden, neredeydi? Evet, şurası. Şu bölgeden Ice Hatchet'i almanız lazım. Çünkü bu aşırı önemli olacak. Benzer bir şekilde olabilir ama Ice Hatchet yani buz baltası bir tık daha rahat edici. Onu söyleyebilirim, rahat ettirici. Ha, şu ileride olacak. Ha, gördüğünüz gibi sandığın içinde oluyor. Bunu alacaksınız hocam. Bu önemli çünkü kasmanız için tavuk bacaklarını iki farklı bölge var kasmak için. Onu da göstereceğim. İlk bölge şurası hocam. Tavuk bacaklarının için dört parmaklı tavuk ayağı gerekiyor. Gümüş ve altın tavuk bacağı için. Hocam buraya geliyorsunuz. Şuradan Ice Hatchet'e takın. Ay ya, tıklayamadım. Nasıl hemen hızlıca bir şekilde şuradan beri bir döngü başlatıyorsunuz. Bu birinci kasım bölgesi oluyor genelde. Evet. Bunlardan çok fazla düşmüyor. Diğer kuşlardan düşüyor. Kartallardan fazla düşmüyor ama. Gördüğünüz gibi bunlar birazcık daha artık fazla düşmedi, az düşmesi. Yani bu diğer kuş türlerinden daha fazla düşüyor. Yani bendeki oranlara bakacak olursanız görürsünüz zaten. 548 tane var. 116 tane var. Aradaki farkı anlarsınız. Düşme oranını. Son derece az. Yani şurada ne yapalım efendim? O kaçıyor bazen, bazen kaçmıyor. Artık kendi kafasına göre. Burada bunları ilk başta kesiyorsun. Bir döngüyü göstereyim. Burada bir tanesi muhakkak ki genelde şu şeyin arasına düşüyor, evet. O yüzden ve ben neyse. Almama gerek yok onu da. Ha. Hı. Buradan beri bu düşenleri toplayın efendim. Bazen düşüyorum ben de arada da oradan beri. Gördüğünüz gibi bunlardan çok iyi miktarda dört parmaklı tavuk bacağı çıkıyor. Bunların düşme oranını göstereyim. Umarım beni yanıltmaz. Çünkü diğerlerinden daha fazla topladım hep her daim. Bunlar kaçmadı. Evet. Bunlardan çok fazla flight çıkıyor. Kaçma oranları da oldukça yüksek. Bunların. Bu uzun döngülü olan yerde.
Kısa döngülü olan hemen otur kalk yapabileceğiniz bir yer daha var. Orayı da göstereceğim. Bunu da öldü. Benim bir de şey verip Larva Tear verip Arcane'i 82'ye bastım. Bir düşme oranım yani Discovery gördüğünüz gibi şu mouse'la göstereyim. Discovery 182 çıkardım. Daha sonra yine eski hallerine götüreceğim statları ama sırf bunun için 182'ye çıkardım düşme oranı daha yüksek olsun diye. Arcane gitmiyorsunuz, düşme oranınız düşük oluyor ama yine iyi kasabiliyorsunuz. Çok kötü değil. Rune Arc kasması zaten işkence normal şartlarda. Mesela düşmedi. Arcane'im 182 olsa bile. Flight Pigeon. Neon. Ne Pigeon ya? Güvercin dedik. Böyle geçelim. Burası ilk bölgede. Ondan sonra yeniden buraya ışınlanıyorsunuz. Oradan beri yeniden bu döngüyü yapıyorsunuz. İkinci bölge Calait'teki böyle ufak bir yer var. Basit. Gayet basit ve doğal yani gayet basit ve kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir yer. Buraya geliyorsunuz. Tam burada R2'ye basıyorsunuz bunun büyüsüne. Şuradan beri loot biliyorsunuz. Bu bazen düşüyor ama düşmeden de aldık. Böyle geliyorsunuz efendim. Yeniden otur kalk yapıyorsunuz çatır çatır. Işınlanmadan gümüş bayak da kullanabilirsiniz ama herhangi bir değişiklik olduğunu görmedim ben çok fazla. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ok bacakları bu iki yerden lootlayabiliyorsunuz. Bunun dışında gümüş ateş böceklerinin de kolay ve basit lootlanma yeri burası. Hemen şu ekipmanımı değiştireyim. Nerede Halberd? Halberd ile kullanmamın sebebi bu Halberd herhangi bir silah da olur. Herhangi bir silah da olur. Değişen bir şey yok. Ben yalnızca bunu kullanıyorum. Artısı var diye. Ama çok büyük fark ediyor mu hasar kısmında? Biraz ediyor ama aşırı da etmez. Bunları öldürelim. Çok sinir bozucu oluyorlar. Arcane'in yüksek tabii. Güzel itemler atıyor burası sürekli. Team Beast Bones yani ince hayvan kemiği için gayet ideal bölge. Şuradan da 6 tane gördüğünüz gibi gümüş ateş böceği toplayabiliyorsunuz. Ardından peki şeyi nereden toplayacaksınız? Altın ateş böceklerini. Yani altın bacak için olanları. Onu da buradan toplayacaksınız.
Farmını yapacaksınız. Ve buradan dümdüz gidin. Şu ileride taş var ya. O taşın oradan beri geçin. Yolda görüyorsunuz böcekler, börtü böcek artık ne varsa almak isterseniz alabilirsiniz. Ayılarla hiç dokunmayın. Onlarla işiniz yok. Yani bir şey. Burada gördüğünüz şeyleri hemen toplayabilirsiniz. Ateş böceklerinin altın. Burada sürekli spam oluyor bunlar zaten. Böyle kaçırmadığınızdan emin olun. Böyle bu şekilde gelin. Yeniden gidelim Graves'e. Yani böyle yeniden kalkın. Siz benim gibi Arcane'in de maksimum seviye çekebilirsiniz ama kesinlikle en azından iki tane larva olduğunu, larvanızın olduğunu emin olun. Aynı zamanda kendi statlarınızda bir şekilde bir kayda alın. Ekran görüntüsüdür, diğer şeylerdir. Alın onu yani. Burada oldukça iyi bir miktarda gene şeyimizi aldık. Gördüğünüz gibi sınırsız miktarda burada altın ateş böceği kasabiliyoruz. Hiç kimse bize bulaşmıyor. Giderken şunu da alayım. İşime yaramayacak ama olsun. Şimdi göstereyim efendim. Bunlar için olan ilk iki şeyi yaptık yani. Bunun ilk iki, son iki tanesi. Dört bacaklı tavuk, gümüş ateş böceği. Yine aynı zamanda dört bacaklı tavuk bacağı. Dört bacaklı demiyorum, dört ay parmaklı. Aynı zamanda ateş böceği. Gördüğünüz gibi. Burada rahat kasılıyor. Ateş böceği kasmak biraz daha rahat. Ama Robo Fruit birazcık sıkıntı. Ne anlamda sıkıntı? Robo Fruit 3 tane istediği için bol bol kasmak gerekiyor. Okey, onu nereden kasacağız? Onun da basit yolu var. Buradan Jarburg'a geliyorsunuz efendim. Burası cennet. Lootlamak için muazzam bir cennet yer. Burada muazzam loot var. Buradan başlıyorsunuz efendim. Ne bulursanız alıyorsunuz buralardan. Buranın önünden başlayın hatta. Bu da yatmış yanından bir abi. Bu da var mıydı? Şurada var birazcık. Mushroomlar, mushroomlar. Burada bir sürü loot var her anlamda. Her bir turda hepsini elinizden geldiğince almaya çalışın. Yok, ihtiyacım yok dersiniz. Yalnızca Robo Fruit'in bulunduğu bölge bu taraf oluyor genelde. Aşağı taraflar. Buralardan Robo Fruit'leri alabilirsiniz istediğiniz gibi. Ne olduğuna dair bir fikrim yok. Oha. Enteresan. Sorgulamayacağım.
Buradan böyle gitmeye gerek yok. Yalnız hoş değil hocam ya. Hiç hoş değil. Buradan böyle ne varsa toplayın efendim. Burada deli miktarlarda var. Görüyorsunuz yağıyor mübarek. Nova Fruit'ler. Burada başka var mıydı? Şurada da vardı birazcık sanırsam. Başka yoktu galiba, değil mi? Evet. Bu şekilde sürekli döngü yapabilirsiniz. Peki bu döngüyü yaptık hocam. Rune Arc'ı nereden kasacağız? En basit yöntemini hemen size göstereyim birkaç turla beraber. Kısa, öz, etkili. İlk başta hocam elinize herhangi bir silah alın. Herhangi bir şey olabilir. Bu Ash of War'ı kullanabilecek herhangi bir silah alın. Şimdi Dagger'da kullanılıyor mu bilmiyorum. Stormcaller, fırtına çağrı. Bu çok önemli. Çünkü bu şeyle beraber hızlıca yapabilirsiniz. Ardından item crafting'i craftlamak istediğiniz olan Silver Pickle Fort, yani gümüş tavuk bacağını craftlayın. Ben bir tane buraya craftlıyorum göstermelik. Hemen ardından inventörünüze çekip bunu hemen kullanalım. O zaman Battal Gazi'nin kayıp evladı gibi koşturacağız buradan. Burada sizi arada kapıda sıkıştırabilir. Kurtulmaya çalışın olabildiğince. Burada Stormcaller'ı kullanın hocam. Şeyi kullanın ama. Burada hemen düşüyor. Tabi Rune Arc düşme oranı çok yüksek değil. Yani mesela şu 3 dakikasını ben burada bir keserek göstereyim size ne kadar düşecek mi. Rune Arc cidden zor düşüyor ama oldukça yüksek miktarda Gold Rune 1 düşürebilirsiniz. Bir de şuradan deli gibi Iron Cleaver atıyor şu. Bu bir saat falan kesseniz sizin işinize yarar. Böyle tabi arada bunlar şey diyor. O nasıl ıskaladı hocam? Neyse. Gördüğünüz gibi Gold Rune 1 aldık. Hemen geçelim şuraya. Oturalım yeniden. 3 dakika içerisinde bu tavuğun şeyini sürekli böyle yapacağız. Hemen bas. Rahat bir şekilde. Rune Arc atsan çok daha rahat olacağız. Hadi lan yüzümü kara çıkarım bir. Gerçekten zor Rune Arc kasmak. Saatlerinizi vermeniz gerekiyor da. Arcane'i burada yükseltmeme rağmen aşırı oran değişmemiş gibi hissediyorum. Video dışında attıydı pek çok defa ama ona rağmen hala atmıyor.
Rune Arc düşüreyim de şimdi şuradan bir. Ondan sonra kapatalım videoyu. Abi bazen 3 tane attığı oldu. Onu hatırlıyorum. Bazen de işte böyle hiç atmıyor. Şans. Birazcık şansı yükseltiyorsun işte bu itemlerle, Discovery ile. Yoksa değişen çok bir şey yok. %0.5 miydi neydi Rune Arc düşme, yoksa 1 miydi? Yani oran cidden az. Yani Silk Road'daki sos düşme ihtimaline benziyor. Ey gidi çocukluğum geldi eski anılar. Geçelim. Golden 1 aldık. Rune de kasılıyor böyle arada alttan alttan. Mesela 1-2 saat böyle yapsanız en azından benim gibi 75 level'sanız 2 level 1 level falan atlayabilecek seviyeye gelirsiniz. Rune Arc atsın da bari biz de şenlensek ve gözümüz gönlümüz doysa. Gözünü seveyim hadi da. Rune Arc istiyoruz biz. Yok, atmıyor. Neyse. Böyle çok fazla uzun sürecek galiba. Bu şekilde Rune Arc'ta kasabiliyorsunuz efendim. Ben de inventörümde 10 tane var. Kasıyorum, kasmaya da devam edeceğim. Bugün bir canlı yayın olacak muhtemelen 5-4 gibi. O zaman da kasacağım bakalım ne kadar kasabileceğim göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.